Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Demir. Bugün sizlerle birlikte hapishaneden kaçış oynuyoruz. Yanımda kimse yok. <laughs> Şaka yaptım arkadaşlar. Tabii ki de Akif var. Merhaba Akif.
Merhaba. Merhaba.
Galiba artık arkadaşlar her videomda Akif almayı düşünüyorum.
<laughs>
Hadi arkadaşlar, burada Lay's varmış.
Bence
Biraz yiyelim yani. Boşuna koymamışlardır.
de, em, Demir şey şu e, klozetten geç.
Arkadaşlar klozetten geçiş varmış. Arkadaşlar bunun ismi e, hapishane ne klozetten kaçış oldu.
Hapishaneden kaçmamız lazım.
Neredeyiz? Allah! Aa, bunlar zehirli.
Demir, Demir burada it var.
Selamun aleyküm, adım Azrail. Arkadaşlar
Gel bence gel şu boruya girelim bence.
Allah! Arkadaşlar orada boru varmış. Arkadaşlar kaçmamız için like atmayı unutmayın.
Demir şu an De- Demir aşağı düşüyor.
Adam şöyle diyor. Uyduracağım. Kaçmak için şunları geçin. Uydurdum. İyi uydurdum değil mi Akif? Akif dur dur, taşları çalalım. Boşuna kalmadık ya. Gel şu taşı çal ya. Gel şunu ya.
Ben şunu Aa gözüme gözüme ışık girdi.
Arkadaşlar oha. Aa, bunu alalım. Arkadaşlar bu boşuna değil.
Gözüme ışık girdi.
Akif gel şunu çalalım.
Gözüme ışık girdi.
Işık mı girdi?
Aa, aa yine girdi.
Arkadaşlar gözü gözünün içine ışık girebiliyor mu?
Ah Demir pa- Demir
Arkadaşlar eh, Akif öldü. Ama bana ne?
Demir pas orada pas pasa basma.
Efendim.
Demir pas verme.
Dediğinden anlamadım arkadaşlar.
Yani hani e, pa- orada pasa basarsak ölüyoruz ya.
He.
İşte ondan pas pas verme diyor.
<laughs>
Arkadaşlar Demir'i kaybettim.
Nasıl?
Yok buradaymış Demir.
Ölerek mi?
Yok.
He.
Buradayım.
Arkadaşlar bu ne kolay, hemen hemen ikiye geçtik.
Aa ikinci levele geçtik. Aa vente girdik Demir, katiliz.
Arkadaşlar biz katiliz ya. Abi imposter çıkmışız. Haberimiz yok.
Uçuyor. Demir uçtu.
Girma gidiyorum.
Uç.
Ya az önce arkadaşlar oynadığım oyunda da e, şey e, şeydi. E, bana ha, hapishaneden kaçıştan ilgili bir şey oynuyordum. Akif ismini söyleme çünkü onun da videosunu çekmeyi düşünüyorum.
Abi bu, bu çok zor.
Daha de- Neredesin?
Arkadaşlar ben bunu yirmi yılda bitiririm. Akif oradan değil, oradan <laughs> değil ya.
De-
Gel buradan.
Biliyorum zaten checkpoint aldım.
Biz orayı geçtik.
Biliyorum.
Zıpla. Ya abi geçmiyor.
Evet ben, ben geçtim bir ara.
He aşağıda, aşağıda oturma şeyi varmış. Onlara değiyor.
Ben ama ben zıplayarak geçmiştim.
Böyle arkadaş. Bu kolaymış.
Demir korkuyorum.
Abi ya çok zor. Kolay değil arkadaşlar.
Çok kolay.
Zor.
Evet Demir çok kolaymış.
Arkadaşlar tipim çok korkunç değil mi oyundaki? Her kişiden bir karışık.
Tövbe.
Ya abi ya. Arkadaşlar.
Demir hile yapayım derken öldüm.
<laughs>
Demir dur vente giriyor. Allah belanı yerim.
Şöyle.
Hayır ya.
Şöyle. Hayır hayır hayır. Çok hızlı. Arkadaşlar çok hızlı. Akif sen niye geçmiyorsun da burayı geçmeye çalışıyorsun?
Canım istiyor.
Arkadaşlar Akif parkur yerine benim yanıma gelmeye çalışıyor.
Geliyorum.
Otur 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 otur.
Gitsin.
Kaç kaçtım.
Zıpla.
Kaçtım arkadaşlar sonunda. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar parkur çok kolaymış. Hayatımda o kadar kolay bir parkur oyunu görmedim.
Evet. Kolay ama galiba kolay ama galiba sen noobsun.
Step Skate, Step Stake'de e, otomatik geçiyor mu?
Ne?
Step Stake'e bir bassana. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız bir de yorumlara sonraki videoda ne oynayayım yazmayı unutmayın.
Demir ben, Demir ben üçüncü levele geçtim.
Tamam. Ya ölme artık ya.
Ödüm koptu lan. Bunlar kafama girecek sandım.
Arkadaşlar bir dakika. Hazırlanmam lazım şimdi.
Ne oldu? Demir.
Efendim.
Şu an e, e, bana üçüncü levele geldim. Bir şey oldu.
<laughs> Ne oldu?
Şu an kameralarda izleniyorum Allah'ım yarabbim.
Arkadaşlar Akif yakalandı.
Aa Demir parkur bitti.
Nasıl? Oyun mu?
Üçüncü levelde yok bitmemiş.
Ben de birden korktum arkadaşlar. Video çok kısa olacak diye.
Ya ölme artık arkadaşlar, geçemiyorum bir türlü ya. Şu parkur çok zormuş.
Şu an ne olduğunu anlayamıyorum Demir. Ne oluyor şu an? Ben şu an üçüncü levele geldim. Bir şey oldu.
Ne oldu?
Şu an boş, şu an boş boş dolaşıyoruz. Bir tane adamla ben.
Gizli bir yere mi ne girmen lazım bence.
Şimdi ben
Sen bir bak.
bakıyorum zaten.
Arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim.
Demir benim yerime gelince görürsün lan. Ne oluyor?
Arkadaşlar Akif'in anlaması için like, abone olmayı unutmayın.
Anlayamıyorum. Demir bak. Görmen lazım. onuncu
Arkadaşlar level üçe geçiyoruz. Hadi geçelim.
Demir oradan aşağı atlayacağım. Korkma ben.
Şimdi level üçe geçiyoruz. Out of the town. Ne yapacağım ben şimdi burada? Aşağı atlıyoruz. Geçiyoruz. Aa ne oldu? Ekran siyahlaştı.
Bir, bak Demir.
Aa anladım ada. Şu an kamera gözükmüyor. Aa bizi gördüler.
Yok ondan ondan değil. Bak en sonunda sana play falan diyor.
Aa ne oluyor?
Kapatma tuşuna bas. Baksana burada gizem falan var mı?
Ya, ya. Biz burada ne yapacağız arkadaşlar?
Ben de anlamaya çalışıyorum. Burada parkur var da bu galiba ilk geldiğimiz parkur diyeceğim ama.
Anladım.
Ne oldu?
Arkadaşlar şöyle şuradan. Ay geçemedim.
Yok or- oradan ben de geçemedim. Bak.
Aha.
Aa geç.
Arkadaşlar yaptık.
Demir ben öbür taraftan gidiyorum.
Aa, buraya gelme Akif.
Demir buldum. Demir, Demir buldum.
Tam tam biliyorum.
Açtım, açtım ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Arkadaşlar şimdi burada parkur var ama geçemiyoruz çünkü e, kapalı. Hemen buradan geçmemiz lazım. Şimdi hemen şöyle giriyoruz.
Demir gel. Bak bur buradan kart çıkacak.
Sonra hemen şöyle ilerliyoruz. Biliyorum biliyorum. Şöyle.
Bak o kartı al.
Şimdi ne oluyor?
Ondan sonra sana
Ya, söyleme söyleme bakalım. He, arkadaşlar şimdi burayı açmamız lazım. Yani geri döneceğiz. Akif geri dönmemiz lazım.
geri şey merdiven. Bak orada merdiven var.
Hemen dönelim arkadaşlar. Şöyle iniyoruz. Rahat indik. Şimdi evet açılmış arkadaşlar. Biz parkurumuza devam edebiliriz.
E, gel Demir.
Sen nasıl geçtin?
E, kolaydı. Sen de tekte geçtin. <laughs> Tekte geçemezsin.
Ben direkt öldüm.
Bunu ikimiz de tekte geçemeyiz.
Şöyle arkadaşlar ilerliyoruz. Zıpla. Zıpla, zıpla. Şöyle. Ah.
Demir sen neredesin? Geçtin mi?
Hayır. Arkadaşlar zıplayalım. Zıplayalım.
Demir on üç on üç bayağı bir zor baksana.
Zıp efendim. Aa, bayağı bir zor değilmiş. Bu zor değil çok da arkadaşlar. Bebek işi. Bunu bebek bile geçer.
Demir hep
Bakın arkadaşlar tekte geçiyorum. Bakın arkadaşlar tekte geçtim.
geçiyor.
Çok iyiyim ben. Ben tekte geçiyorum arkadaşlar. Çok kolaymış.
Biz o zaman Demir bir, bir aileyim.
Evet.
<laughs> Ben neye çarptım lan? Abi ben neye çarpıyorum?
Evet. Geçtik arkadaşlar.
Demir ben neye çarpıyorum? Değmiyorum ki.
Ne yap? Burada ne yapacağız arkadaşlar? Hiç anlayamıyorum. He, sulara değmiyoruz.
Ya ayağımın ucu değiyor. Ayağımın ucu değiyor.
<laughs>
İzlesene beni ya. Kaç ayağım.
Nasıl? Arkadaşlar buradan nasıl geçeceğiz? İmkansız.
Skip stage ver lütfen.
Oluyorsa yapayım ya.
Geçemiyorum. Ya Demir geçemiyorum.
Aa, otuz beş Robux'muş. Arkadaşlar biraz bize e, abone olun da Robux alın.
Demir geçtim.
Aferin.
Demir ne yapıyorsun lan?
Bana mı bakıyorsun?
Yok ben yanındayım.
Yanlardan geçmeyeceğiz Akif, söylemek isterim. Çünkü orada biraz, biraz ya da arkadaşlar burada buradan mı geçmeyeceğiz? Aha, buradan mı? Yok. Akif orada olmuyor. Oraya imkansız.
Biraz deneyeyim dedim.
Arkadaşlar ya ne oldu? Ne yapacağız? Oha!
Geçtim arkadaşlar. Peki ben geçtim.
Nasıl geç?
İşte yukarıdan geçtim.
Ya çok zor.
Çok kolay.
Nasıl çok kolay? O zaman söylesene.
İşte normal geçtim, düz yürüdüm. Ne yapabilirim? Şu metal şeyler gelince de zıpladım. Yani bu kadar kolay.
Aha geçtim.
Tamam, geçti arkadaşlar.
Aha buraya da geçtim. Buraya da buradan geçeyim. Aa Demir.
Ya.
Demir beni eziyor şu an.
Çok zor ya. Gerçekten. Arkadaşlar kolay olmasına rağmen şu an ben gözden oynamam lazım.
Demir şimdi Demir senin zor dediğini ben kolay yapıyorum. Benim zor dediğimi sen kolay yapıyorsun.
Evet arkadaşlar, Akif'in zor dediğini ben bebek işi diye geçiyorum. Akif'in, e, ama ben zor dediğimi Akif hemen geçiyor. Çok saçma. Bakın arkadaşlar, Akif hemen geçti, bitirdi.
Evet hemen
Tamam, ben de yaptım arkadaşlar.
geçiyorum ben. Aa Demir kafama kas geldi benim.
La la heh, ben sonunda. Arkadaşlar şimdi buradan geçeceğiz.
Demir kafana kas geldi mi senin?
Hayır.
Oyunda bug olmuştu bir de.
Ya arkadaşlar ya çok zor. Şöyle.
Hala zor diyor. Demir bunun neyi zor?
Evet tamam.
Gel gidelim.
İlerleyelim.
Şurada checkpoint'i al.
Çok bebek işidir. Çok bebek işiymiş arkadaşlar.
Evet. Ne?
Yok şey.
Checkpoint.
Ben geçtim.
Bir bununla
Ben e, ben otuzdayım Akif.
ya sallama on sekiz.
Bir tane bak var, onu yap.
Şimdi gelecek.
Zıpla.
Zıpladım.
Zıpla.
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 Geç. Biz hapishaneden kaçış mı oynuyorduk? Hı. <laughs> Arkadaşlar bu su mu ya? Bu buz. Geçme geçme. Akif'in kanadı gözüme geliyor arkadaşlar.
Geçme geç. Bot.
Akif'in gözüne geliyor benim kanadım.
Geçtim.
Tamam. Checkpoint'imizi aldık.
Ne lan?
He, anladım.
Demir yüz.
Ha, yok.
He buradan bot geliyor bot.
Hayır.
Gel. Botu bekler gel.
Arkadaşlar öyle bekliyoruz.
Demir. Bugün e, dansa başlamadığımız vid- için videoya bakın ne yapacağız. Dırıt dırıt. Değil mi Demir?
Evet. Dur arkadaşlar.
Hadi dans. Hadi dans. Gel yan yana.
Evet. Arkadaşlar siz bu kodu girebilirsiniz.
E, dans. Dırıt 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 dırıt. Arkadaşlar
Hadi artık biz dans edelim. Parkuru bırakalım.
Demir galiba kolumu kırmaya çalışıyorum ben.
Bence de arkadaşlar. Akif artık kolunu sevmediği için kırmayın.
Öyle bir...
Zıpla!
Aa, ben
Aa, ben geçtim. Arkadaşlar Akif geçemedi, ben geçtim. <laughs> Akif de bizi öyle izliyor arkadaşlar.
taktiği anladım. Ben taktiği anladım.
Arkadaşlar. Gördüm.
Ne? Öldün mü?
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar aldılar. Artık kırıl.
Demir ne oldu? Ben... Demir ben geçtim.
Ben öyle ondan sonra çok sinirliyim. Gittim dans etmeye çalışıyorum.
Arkadaşlar ben ilerliyorum. Ben oyunu bitirip Arkadaşlar ben oyunu bitirip yanınıza gelirim.
Geçtim. Evet.
Ya hayır ya, shop'tan bir şey istemiyorum.
yirmi yıl sonra Akif oyunu bitirdin mi? Hayır ya.
Ya ben
Yine sonunda öldü.
Demir sana taktiği açıklayayım mı?
Ne?
Ya taktiği açıklayayım.
Ya arkadaşlar. Geçemiyoruz ya.
Arkadaşlar yarım saat geçemedi, ona yardım edeceğim şimdi. Ha! Öldüm.
Gelecek.
Da Demir.
Geldi.
Daha demin da Demir.
Efendim.
Daha demin tekte geçtiğimi şimdi e, onda geçeceğim galiba.
Arkadaşlar o yirmi üç olmuş, ben hala yirmi birdeyim.
Geliyorum Demir yirmi bire. Gelemiyorum. Aa!
Tamam geçtim arkadaşlar sonunda. Level dörde geçiyoruz. Level dört.
Aha geldim.
Rooftops.
Demir burayı geçemez. Demir burayı geçemez ki.
Geçeceğim arkadaşlar.
Demir burayı. <laughs>
<laughs>
Ben tek ben de tekte geçtim.
Demir bunu geçemez ki. Demir bunu geçemez ki. Neyse ben de bari öleyim de.
Geçtim. Akif geçemedim.
Ben
Ya abi.
buraya geçmiştim Demir. Seni bekleyeyim diye öldüm.
Arkadaşlar Akif tıkır tıkır geçiyor. Oha Akif geçti.
Demir ben zaten daha biraz ön... Demir ben gidiyorum helikopterle, hadi bay bay.
Arkadaşlar ben parkur prosuyum. Aa ben de helikopterle gidiyorum. Hadi bay bay.
Ben yirmi dörde geldim. Vallahi vallahi vallahi.
Heh. Uçuyor. E biz niye parkur yapıyoruz? Oyun bitmesi lazım.
Yo bitmedi.
E bitmesi lazım. Ç- kaçtık.
Niye ki? Kaçtık ama hala dışarıda bizi arıyorlar.
He. E, ev, evimize saklanalım. Biz niye buradayız? Arkadaşlar aşağıda polisler.
Demir
E, ben buradaki ipi...
falan. Aa gel hadi. Öldüm.
Arkadaşlar ben ölmeyeceğim. Çok kolay. Sadece düz ilerleyeceğiz. Geçtim. Ya ben burada ne yapacağım? Aşağı mı atlayacağım?
Hayır. Demir bir tane daha ip var.
Ha gördüm.
İşte ben oradan düştüm.
Geçtik arkadaşlar. Şimdi buradan geçiyoruz. Level altı Sewers. Ona geçiyoruz.
Bayağı bir hızlı geçiyoruz. Arkadaşlar bayağı bir hızlı geçiyoruz.
Evet. Bebek işi.
Demir bunu da bilmiyorsa.
Ha, parkur mu yapacağız? Ben de tekne gelecek zannettim. Arkadaşlar sizden de e, çok zor parkuru varmış. Onu yayınladım ama e, tam da yapılırken ben e, bitir demiştim. O yüzden e, size o video gelmedi. Arkadaşlar bir dakika.
Ne oluyor? Demir polisler beni yakaladı.
Arkadaşlar bu yüzden biz geçmiyoruz. Arkadaşlar bir dakika. Şimdi bir dakikanız var mı?
Demir. Demir yine hapse girdim.
<laughs> Yemin et.
<laughs> Evet.
Ya ben bu şeyden geçemiyorum.
Şurada gizli geçit falan var mı ya? Belki yine
Ya geçemiyorum. Heh, geçtim be. Şimdi arkadaşlar e, hala atlamadık.
yüzde yüz burada bir gizli var. Çünkü
Ha dışarı çıktık, kurtulduk. Kurtulduk.
aa,
Ve kur. Aa yok, kurtulmamış.
Demir e, bu arada polisler
La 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 e e luka luka e. Level altı.
Demir
Efendim.
polislerimi gördüm.
Evet.
Ben polislerden yönlendirerek kaçtım.
Bu da kol. Ne yapacağız?
Demir, senin niye hala elin havada?
Yo, havada değil.
Ben de öyle gözüküyor. Ya abi gizli, Demir gizli bir şey var.
Ben ben nereden geçeceğim?
Bilmiyorum, şu an arıyorum zaten. Aa Demir buldum.
Aha buradan mı?
Burada levye var.
Ne?
Gel gel burada levye var.
Tamam, geliyorum.
Gel kıralım. Gel senin için kırayım. E, kıramıyorum.
Niye kıramıyorsun?
Lan. Bir şey kıracağım galiba. Gel gel yukarıda bir tane tuvalet var, onu kıracağım.
He.
Bence. Su sızdıran bir tane tuvalet var.
Tamam hadi gidelim.
Aa harbi evet. Bak.
Hadi kır. Tamam. Biz bir şey yapmadan geçtik arkadaşlar.
Ben
Ayca buraya gel, çok güzel.
gelirim gelirim.
Sen evleyi nereden buldun? Ha buradaymış.
Ee, en alt katta levye var.
Gördüm gördüm. Aldım.
sekize geçtim. Demir çok ileri gitme. Yavaş ileri git. Orada borunun üstüne düşeceğim. Ee, o yoldan hemen git.
Ve şimdi hemen arkadaşlar su akıtan. E niye gidiyorsun? Burada su akıtan yer var. Ha burada değilmiş. Nerede? Nerede? Ne? Buradaymış.
Demir benim elimde levye var.
Benim de.
Ah öldüm ya. Checkpoint aldığım an öldüm.
Tamam geçtik arkadaşlar şimdi şöyle.
Demir, Demir checkpoint aldım.
Efendim.
Checkpoint aldığım an öldüm.
Tamam.
Ya niye ölüyorum aynı yerde?
Level sekiz Pipe Works.
Demir geçersin geçersin. yirmi dokuza geçersin.
Ya bura kolay.
Demir <laughs> otuza geçersin yüzde yüz ya.
Tamam. Geçeyim. Çok kolay arkadaşlar. Geç.
Demir yirmi dokuz çok zor, geçemiyorum.
Ora mı çok zor? Yo bebek işi.
Hayır o, o, burayı ben evet Demir bak bebekçi.
Vallahi arkadaşlar bir şey oldu. Zıplaya bastım, zıplamadı.
Demir ben yarım saat
Arkadaşlar ne yapıyorum?
Demir çok zor değil mi? Ondan yüzde yüz geçersin dedim. <laughs>
Zıplıyorum. Ya arkadaşlar geçemiyorum. Çok zor.
Arkadaşlar bayağı bir uzun sürdü. Değil mi Demir?
Evet. Evet.
Aa, kapı.
Zıpla.
Polisler, siz bu sistemi ne zaman yaptınız? Dünya Savaşı'nda mı yaptınız?
<laughs> Şöyle.
Şöyle geçeyim.
Arkadaşlar geçemiyoruz.
Hı.
Bura bayağı bir zormuş.
Bir şey var. Le- Öldüğün için levyen gitti.
Arkadaşlar neyse bu çok uzadı. Videoyu sonlandırıyoruz. Sizleri seviyoruz.
Evet.
Görüşürüz. Bye.
Öbür bölümde arkadaşlar bu parkuru bitiririz arkadaşlar.
Evet.
Öbür bölümde.
Görüşürüz. Sizleri seviyoruz. Bye bye.
Görüşürüz.